Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bahçemizi buluyoruz. Üzüm asmalarını buluyoruz. Size kısaca bunu göstereceğim. Nasıl buluyorlar, neden buluyorlar, neye göre buluyorlar. İşin uzmanı olan amcamızdan işi öğreniyoruz. İyi seyirler.
Şunu kes.
Kırıldı.
Şunu şuradan kes.
Kesek mi o zaman?
Tabii şunu bak 1, 2, 3 tane, 4 tane göz var.
Evet.
Şunu şuradan kesersen olsun, şu güçlensin.
Şunun ucundan kestim ama.
Seninki keserse desteren var. Şunu da kes şurada. Şunu kes. Şunu iki yap. Bak bu yanda var, çıkıyor. Aslında dur bakalım. Burada var. Burada da var. Ha, şurada. Ha.
Yarım.
Tamam buraya. Şimdi ayarla.
Ke alıyor. Gel.
Ha, ekran. Ha. Tamam. Onu da oradan al. Tamam. Şunu onu kes, öte yana yatan kalsın.
Erkek olduğunu nereden anlıyorsunuz amca?
Erkek olan şeyle mesela bak.
Şimdi şu yakın dişi yukarı giden şu erkek.
Şu erkek şuradan geçen seneki kesilen erkek. Şu sade çıkan kökün altından çıkan dişi. Tamam.
Anladım.
Bunlardan üçer tane göz koyuyor yani. Hem üzüm veriyor şu da çıbık veriyor. Şu çıbık verir, şu üzüm verir. Yeni sene, bu sene gözle. Şu üzümleri. Ya şu erkek dursun. Şu dişiyi kes, şunu kes. Heh. Onu da yukarıdan kes. Kes bunları. Heh. Tamam. Şimdi şu zayıf. Bundan var ya bir tane koy. Şu neyse. Ah. Bu zayıf olduğu için bunda ucu az koyuyoruz. Bunları kes. Onu koy. Şunu kes. Diye. Şunu, onu kes. İşte şunu da kes. Ha, şu kalsın. Diye. Kes onu. Sar şuna.
Yok şey yapma.
Yok yok.
Şöyle bırakayım.
Kes. Kes. Heh. O erkeği kes. Tamam. Heh, dişi kalsın. Dur.
Şunu alayım.
Kes onu.
Alacağım.
Al onu. Onu. Şunu al.
Alacağım.
Yok yok yok. Baba bak. Şuna, şunun ikisini alacağım.
Olsun.
Çıkartmayın değil mi şeye? Oraya al onu. Bir anda köyde kendimi köyde zannettim takıları.
<laughs> Kelekler çalınca.
Ortada ana siyah. Bunu bırakıyorum bak.
Şu he. Şunu kesiyorum.
Şunu kes. Kes şunu.
Şu hepsini kesiyorum şurada.
Kes kes. Hı, dur ben alayım.
Şunu da alıyorum.
Zaten nereye gitti?
Şunu alıyorum şurada bir tane. Şurada.
Kes.
O da gitmiş.
O da gitmiş diyorum işte tabii. Dur kes.
Burada.
Kes. Yalnız bu yana bu şeyi azaltacak suya.
Şunu da az bırakırız. Bunun yerine şuradan geleceğim.
Ucu
Şunu bırakacağım buraya. Emme. Ben tasarladım bunu.
bunu ne öreceğim? Şu kalını kes.
Bunu hiç bırakmayacağım.
Yok.
Hiç bırakmayayım diyorum.
Şu kalını kes. Bak beni dinle.
He.
Kalını kes. Şuradan 3 göz koy. 3 koymazsan 2 koy. Yani.
İki tamam.
Ha, sonradan 2 tane koy yanına. Kes. Ha. Şurayı tüm kes.
Şundan da iki, şundan da iki koyayım. Şundan da iki koyayım.
Ha. Koy, koy. Ha, gel şuraya. Şunu tüm kes.
Aynen.
Çünkü orayı oraya götüreceğim dedin ya. Onun için oranı gölgelik olsun. Yarın o yanını belki bu yanına şey yaparsanız biliyor musun?
He.
Onun için Şunu da keselim. Ha, sen şundan gölgelik yapayım diyorsun değil mi?
Şunu al.
Onları kes, tüm kes.
Şunu al.
He he, kes kes kes.
Ama bu şu yanda gidiyor.
Gitmesi önemli değil ki ne? Şu kuvvetini almasın orayı. Yoksa kuvvetini alır orayı. Dur. Aşağıya gidiyor. Dur dur. Ha yok, çatının içine gitmiş. Onu yukarıdan kes, o çatının içine giden.
Yok öyle kameranın teli kopmasın diye bakıyorum.
Yok.
Kameranın teli sağda çekince kopmasın.
Nerede kameranın? Yeşil olan. Sen şimdi şunu o yanına salıyor musun şöyle?
Tamam. He, şunu bir halledek mi? Şunu
Onu şunu şu küçük kalsın.
alıyorum.
Şu küçükten iki göz koy orada.
Şunu alıyorum.
Ayağın altına merdiven geçse. Bak şunu da kesiyor. Ya şunu da kesiyor.
Şunu alayım ben.
Şunu da kesiyor.
Tüm keseyim mi?
Şu küçük kalsın.
Kalsın mı? He.
Şu küçük kalsın. Taze. Ondan iki göz koy. Aynı şunun gibi iki göz koy. Bura tamam. Ha, hep buradan iki göz koyacaksın. Çünkü o yanına giden kanatları o yanı güçlenecek.
Aynen.
Ayağın altına merdiven getir lan.
Bu kadar yeter mi?
Yeter yeter.
Çok güzel değil mi?
Çok değil, çok değil. Su yediği için şey.
Şunu alıyor.
He?
Şunu.
Ya onu tüm kes.
Şundan mı keseyim?
Onu kesme. Onu yanından al. Şunun ucundan iki göz koy. Ver oğlum bana. Yanından iki göz koy. Ha.
Şuradan şunu keseyim mi kökten? Şunu bırakayım mı?
Şu yeter. Sen onu şuradan kes ha istersen. Üzüm olsun.
Şuradan.
Ya bu ya öte yana, öte yana.
Şuradan.
Ha. O çubukları tüm ver. Kafayı üstünden kes onu.
Tepeden geliyor zaten.
Onu kes.
Bak hele bak.
Heh.
Buradan keseyim mi?
Onu kes. Kes oradan. Tamam. Yok yok öteden.
Şuradan keseyim.
Öteye. Ha orada var.
Göz var mı ki bilmiyorum ki.
Var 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 sen göz var orada ben görüyorum. Al onu.
Dur ben keseyim.
Bahçede kalan çubukları topluyorum. Bundan sonra zaten temiz olacak. Bunlar son şeyler, çubuklar. Bu kısım bana kaldı şöyle.